Başta Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel olmak üzere tüm katılımcıları sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ne yazık ki bugün burada halkın oylarıyla seçilmiş bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, Ekrem Başkanımızın 100 gündür özgürlüğünden mahrum bırakıldığı bir ülkenin gerçeğiyle yüz yüzeyiz. Üstelik ortada hala bir iddianame dahi yok. Delil yok ama özgürlük de yok. Sadece Ekrem Başkanımız mı? Halkın oylarıyla seçilmiş 10 belediye başkanımız daha cezaevinde. Hepsinin ortak suçu halkın iradesiyle görev başına gelmeleri. Bizleri ekran başında izleyenler, salonda dinleyenler, şunu unutmayalım. Biz hiçbirimiz yargılanmaktan kaçmıyoruz. Çünkü halkın huzuruna nasıl alnımız ak, başımız dik çıkıyorsak, hukukun önünde de aynı duruşta durmaktan çekinmeyiz. Üstelik dokunulmazlığımız da yok. Varsa bir suçumuz elbette yargılayın. Ama unutulmasın ki hukukun evrensel ilkelerine göre tutukluluk bir istisnadır. Esas olan tutuksuz yargılanmadır. Bunu söylemekten, hukukun evrensel ilkelerini hatırlatmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Çünkü biz bu ülkede adaletin terazisini yeniden kurmaya ant içtik. Bugün İstanbul'dan ses yükseltiyoruz. Yarın Erzurum'dan, Diyarbakır'dan, Edirne'den, Van'dan, Ankara'dan yükselteceğiz bu sesi. Çünkü talebimiz belli. Hak, hukuk ve adalet. Ve şunu herkes bilsin. Artık sen ya da ben yok. Bunu biz olarak yapacağız. Çünkü ne başka bir çıkış yolumuz var ne de başka bir çaremiz. Çünkü adalet yoksa aş da olmuyor, iş de olmuyor, gelecek de olmuyor maalesef. Bu artık bir parti meselesini aşalı çok oldu. Bu artık memleket meselesi haline geldi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak şeref konuğu sıfatıyla davet edildiğim kardeş şehrimiz Viyana'da 200'ü aşkın kentin katılımıyla 2 yılda bir düzenlenen Dünya Kentler Zirvesi Belediye Başkanları Forumu'na katılacak olmam dolayısıyla aranızda olamıyorum. Bugün orada olamasam da mücadelemiz ortak, yolumuz bir. Buradan başta tüm muhalefet partilerine ve demokrasiye inanan herkesi çağrımdır. Eğer birlikte hareket etmezsek sadece bugünü değil, geleceğimizi de kaybederiz.
Bırakın çocuklarımızı, torunlarımız dahi bizi affetmeyecek. Çünkü bu ülke yeniden ayağa kalkacaksa bunu ancak bir ve beraber olarak başarabiliriz. Umutsuz olmaya ise hiç hakkımız yok. Türk milleti ne zor günlerden geçti ve yılmadı. Bugün de yılmayacak. O sandık gelecek, adalet geri dönecek ve biz bu ülkeyi hak ettiği tertemiz yarınlara hep birlikte kavuşturacağız. Söz veriyoruz, başaracağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.